Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde tatlıseverlere 25 yıldır lezzetli halka tatlıları sunan Adanalı tatlıcı Asım Arslan, işinin sırrını ilk defa paylaştı. Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde bundan yıllar önce gelen Arslan uzun yıllar ilçede tatlıcılık mesleğiyle yaşam sürdüğünü ve aile geleneği mesleğini devam ettirdiğini dile getirdi. Arslan, Adana Pozantılıyım. 25 yıldır Boğazlıyan'da tatlı yapıyorum. Elimizden geldiği kadar özel tatlılar yapmaya çalışıyoruz diyerek işindeki başarıyı ve tecrübeyi vurguladı.
Boğazlıyan'dayız. Adanalı tatlıcı Asım Arslan'la beraberiz. Tam ömrünün 40 yılını tatlı yaparak geçirmiş. Bu mesleğe adamış ve bu işi de iyi yaptığını söylüyor. Burada da vatandaşlarla da görüştüğümüzde aynı söylüyor. Evet. Asım abi hayırlı işler dileyelim.
Sağ ol kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Halka tatlı satıyorsun sokakta.
Evet kardeşim. Evet.
Ama baktığımız zaman görüntüde bir halka, halka tatlı ama arkasında güzel lezzetler var.
Evet.
Organik lezzetler var. Fakat öncesinde biz seni tanıyalım. Nerelisin? Neden Boğazlıyan? Adanalı tatlıcı diye başladık da.
Ha ben Adana Bozantırıyım ben. 25 yıldır buraya ekmeğin peşine buraya geldim. 25 yıldır buradayım ben.
Evet.
Elimizden geldiği kadar güzel lezzet tatlı yapmaya çalışıyoruz. Gerçek pancar şekeri kullanıyoruz. Annemizin babaannemizin kullandığı eşki mayayı kullanıyorum. Tatlımız güzeldir. Halkımız tatlımızda memnundur.
Böyle bir tatlının diğerlerinden farkı ne diğer halka tatlılardan?
İçine sevgimizi katıyoruz.
Yediği zaman insanlar anlıyor mu?
Anlıyor abi, anlayanlar. Ben bu tatlımı Avrupa'ya yine gönderiyorum ben.
İşte özel müşterilerin var mı bu şekilde gelip yiyen?
Yani kargo olan değil de gelip de götüren arkadaşlarımız var.
Evet. Bir de ailecek tatlıcı izledim. Biraz ondan bahseder misin?
Ailece tatlıcıyız.
Evet.
Anne baba tatlıcı değil, kaynana kayınbaba tatlıcı, kardeşlerim hepsi tatlıcı, amcaoğulları, dayılar hep tatlıcı. Sülece tatlıcı.
Ve bununla da hayatını... Günde kaç tane satıyorsun desem özel bir sorum olmuş olur.
Bunların hayatını <laughs> o bizde kalsın.
Onu söylemeyelim.
Onu söylemeyelim.
Tamam. Evet. Ama işlerinden halinden memnunsun.
Memnunum şükür ya.
Adanalıyım dedim. Yozgat'a alışmak zor oldu mu? Boğazlıyan'a alışmak daha doğrusu.
Yok abi pozantırı olduğum için, soğuğa alışkın olduğum için buraya da alıştık.
Evet. Peki gerçek halkı tatlı yemek isteyenlere bir mesajın var mı? Buradan kameraya karşı söylesen. Evet.
Var. Boğazlıyan meydanına Şekerbank önünde bekliyorum.
Gerçek tatlı yemek isteyenler buyursun gelsin izleyiciler.
Evet.
Evet. Peki hayırlı işler diliyoruz biz de.
Sağ ol kardeşim teşekkür ederiz.
Tatlınız bozulmasın, ağzınızın tadı da bozulmasın inşallah.
Evet.
Sağ olun.
İnşallah.